Evet arkadaşlar, bugün Scary Teacher oynayacağız. Herkese merhabalar. Tamam. Ben de bunlar var. Şu üç açık. Şunu yapacağım şimdi. Karakterimiz de kız. Bu arada oyunda
Görkemli bir final, heyecan dolu bir başlangıç. Mezuniyet gecen için hayal ettiğin o elbise.
arkadaşlar oyunda reklamdan sonra söyleyeceğim.
Işıldayacağın.
Arkadaşlar em, em, oyuna giriyorsunuz, sonra Neoplay'a gir yapıyorsunuz. Sonra da bir tane görev seçiyorsunuz. Bu bölümde de televizyonunuzu televizyon, televizyonu kıracağız.
This will always be my favorite show.
Ee, hemen başlayalım. Yok.
Oh!
Şimdi onun kafasına zehir attık. Şimdi gülme krizine geçirdi. Geçirdi. Hemen alalım şu yıldızı ve şu çekici alıp çekiç tabii ki de e, e, Bodrum'da. Bodrum'da bir Bodrum sonra da gidiyorsunuz Scary Teacher'ın evine. Orada bir tane cam var. Oradan gireceğiz. Çünkü onun kafası bak burada. Burada. Şimdi açıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Sonra da kaçıyorsunuz. Şimdi eve gelin. Şimdi buraya gidiyor. Tamam. Şimdi biz de o sırada şurada şöyle kapattım, açtım yerde. Ee, şimdi oraya bakıyor. Aferin. Aferin. Aa, gördü beni. Tamam,
I will make sure you'll never bother me again.
Hmm, tam bakacakken ya. O zaman buradan Bekliyoruz. Şu an bekliyoruz. Eve girmesine. Belki oraya girdiği gibi ay benim televizyonum kırıldı. Ne yapacağım ben şimdi diyor. Tabii başka televizyon varsa galiba ama bilmiyorum. Şimdi o odaya gidiyor. Tamam, şimdi o televizyona bakacak, sonra anlayacak arkadaşlar. Bu arada yıldızımız yedi. Şöyle bir bakalım. Aha, bakın.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Ben size ağlayacak demiştim. Başardık. Yuppi. Arkadaşlar kazandık.
Görkemli bir final, heyecan dolu bir başlangıç.
Şimdi baştan başlıyoruz.
Mezuniyet gecen için hayal ettiğin o elbise.
Allah'ım yarabbim ve Resulallah, şu reklamlardan. Tamam, şimdi um, şimdi elini parmağını şöyle yaralayacağız o galiba. Hemen şöyle.
What should I wear to the masquerade party?
Galiba elbisesini keseceğiz.
Of course,
Başladık arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şöyle ayak izlerini açarak ne yapacağımızı öğrenebiliriz.
I'm definitely the best chef in the world.
Şöyle.
<laughs>
Buradan vakti şey yaptığı şeyi gördüm. E, makası alıp elbisesi elbisesi arkadaşlar. Elbisesi şimdi o alt katta olduğunda ben şey yapacağım. Ee, şu üst kattaki elbisesini kes. Şu an alt katta. Şimdi evet, şu an evet. Arkadaşlar görevi yaptık. Görevi yaptık. Şimdi o ona bakmaya gidiyor. Öyle söyleyebilirim. Üst kata çıkıyor.
Değsin. Arkadaşlar bir dakika. Böyle yapınca şey yumruk oluyor. Hemen oluyor. Oraya gidiyor. Evet. Canıma değsin. Oh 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 be. Anam boy.
No!
Anam.
No! My favorite dress!
School teacher. Aa, sana çok üzüldüm.
No, no, no!
Ben sana ne diyebilir miyim? Oh oh canıma değsin. Oh oh canıma değsin. Oh oh canıma değsin. Oh oh canıma değsin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Başka video için görüşürüz.